Bir süredir sizlerle yaşamın zorluklarıyla, stresle, öfkeyle, kaygıyla nasıl baş edebiliriz gibi konularla ilgili bilimsel içerikli videolar paylaşıyorum. Bu sefer istedim ki biraz farklı olsun, biraz eğlenelim. Bu hafta sizinle kokoloji testi ile kendimizi biraz daha yakından tanımaya çalışacağız ve bilinçaltımızın derinliklerine doğru ineceğiz. Bunun için hadi kağıdı kalemi alın, gelin başlayalım. Koko, Japonca akıl ve ruh anlamına geliyor. Loji ise malum, bilim ya da belirli alanda yapılan çalışmalar anlamına geliyor. Kokoloji, psikoloji alanında profesör olan Isami Saito ve Tadahiko Nagao tarafından hazırlanmış bir tür kendini keşfetme oyunu. Kokoloji oynamak, tavan arasına çıkıp ne var ne yok bakmaya benzer diyor kitabın yazarı Saito. Hadi şimdi siz de kalemi kağıda alın ve şu tavan arasına bir çıkalım. Bilinçaltımızın derinliklerinde neler var, neler yok bir inceleyelim. Aynı isimli kitabın içerisinde kendinizi keşfetmenize yardımcı olacak çok sayıda soru ve bu sorulara vereceğiniz cevapların anlamları var. Ancak tabii ki bu sorular kültürden kültüre, sosyokültürel alışkanlıklara göre değişebilir. Ama yine de insanların bir takım ortak özellikleri var tabii ki. kokolojide zaten buradan yola çıkıyor. Ben kitabı incelediğimde gerçekten de beni şaşırtan sonuçlarıyla verdiğim cevaplarla ve bunların anlamlarıyla beni şaşırtan ve daha evrensel olduğunu düşündüğüm bazı soruları sizin için eledim. İşte bu videoda bu birkaç tane soruyu sizinle paylaşacağım. Şimdi biraz daha çeşitli senaryoları zihninizde canlandırmanızı isteyeceğim sizden ve size bazı sorular soracağım. Bu soruların cevaplarını lütfen kağıda yazın. Ancak bu soruları cevaplarken lütfen ama lütfen çok fazla düşünmeyin. Aklınıza ilk geleni söyleyin. Hmm, acaba bu soruda neyi görmeye çalışıyor? bunun altında ne var diye çok fazla düşünürseniz verdiğiniz cevaplar zaten çok da geçerli olmayacaktır. Kasmayın kendinizi, rahat bırakın, eğlenmeye bakın. Ne anlama geliyorsa geliyor. Doğa yürüyüşlerini çoğumuz severiz. Doğa gerçekten de ruhumuza iyi gelir. Şimdi çok nadir bir taşı bulmak için bir dağa tırmanmak üzere bir yola çıktığınızı hayal edin. Dağın eteklerine vardınız ve şöyle bir durup dağa bakıyorsunuz. Dağa baktığınızda aklınızdan ne geçiyor? yazın. Bu dağ hakkında ne düşünüyorsunuz? Zorlu bir arayıştan sonra taşı bulamadınız ve güneşte batmak üzere. Peki şimdi ne yapacaksınız? Ne yapmaya karar verirsiniz? Yazın. Sonunda aradığınız taşı buldunuz. Bu taş nasıl bir taş? Değeri, ağırlığı, boyutu nedir? Yazın. Artık dağdan inmeye ve evinize geri dönme vakti. Dağla vedalaşmak için ona ne söylersiniz ve o size ne cevap verir? Yazın. Evet, birinci senaryomuz bitti. Umarım cevaplarınızı yazmışsınızdır. Şimdi gelelim bu cevaplar ne anlama geliyor bunları konuşmaya. Önünüzde yükselen dağ babanızı ya da baba figürü olarak hayatınızda gördüğünüz bir kişiyi sembolize eder. Dolayısıyla Dağ hakkındaki düşünceleriniz yani birinci sorumuza verdiğiniz cevap sizin babanızla ilgili düşüncelerinizi yansıtır. Nasıl bir babanız vardı? Böyle dev gibi, heybetli mi? Yoksa daha yumuşak başlı, daha sakin mi? Verdiğiniz cevap bize bir ışık tutuyor. İkinci sorumuz aramakta olduğunuz taşla ilgiliydi hatırlarsanız. Bu taş sizin henüz keşfedilmemiş potansiyeliniz ve yeteneğinizle ilgilidir. Ve bu taşı aramaktaki kararlılığınız bu potansiyele ne zaman ulaşacağınıza dair bize bir ipucu veriyor. Her şeye rağmen taşı aramaya devam edenler, bu yolda kararlılıkla yürüyecek olanlar. Biraz kamp kurur, daha sonra taşı aramaya devam ederim diyenler, bu potansiyele ulaşmak için gösterecekleri çabayı daha uzun bir zaman dilimine yayanlardır. Taşı aramaktan tamamen vazgeçenler ise yazara göre maalesef potansiyellerini hiçbir zaman sonuna kadar kullanamayacak olanlardır. Üçüncü sorumuzda aradığınız taşı tanımlamanızı istemiştik hatırlarsanız. Nasıl bir taş, değeri nasıl vesaire gibi. İşte bu taşın değeriyle ilgili söyledikleriniz sizin kendi değeriniz hakkındaki düşüncelerinizi bize yansıtıyor. Dördüncü sorumuzda hatırlarsanız vedalaşma sözcüklerinizi sormuştuk. Dağ ile vedalaşırken ona söyledikleriniz babanıza daima söylemek isteyip bir türlü söyleyemediklerinizdir. Onun size verdiği cevap ise babanızın sizinle ilgili duygularıdır. Şimdiki senaryomuzda yıllardır kimsenin ayak basmadığı eski ve yıkılmak üzere olan bir binadasınız. Ve yerin altına doğru inen bir merdiven keşfettiniz. İlk sorumuz geliyor. Bu merdivenin kaç basamağı var? Birinci sorunun cevabı olarak bunu yazın. Senaryomuz devam ediyor. Merdivenden aşağıya doğru inmeye başladınız. Aşağıya doğru inerken birinin sesini duydunuz. İkinci sorumuz geliyor. Bu kişi ne yapıyor? Ağlıyor mu? İnliyor mu? Yoksa sizinle konuşuyor mu? Cevabınızı yazın. Üçüncü sorumuz. Bu kişinin sesini duyduğunuzda nasıl bir tepki veriyorsunuz? Sesin kaynağını mı aramaya başlıyorsunuz? Yoksa korkudan donup kalıyor musunuz? Yoksa arkanıza bile bakmadan kaçıyor musunuz? Merdivenin ortasındasınız. Aşağıdaki kişi şimdi size adınızla seslenmeye başladı. Fakat tam o sırada arkaya doğru döndünüz ve kapıdaki ışıktan birinin daha gelmek üzere olduğunu gördünüz. Bu gelen kişi tanıdığınız biri. Peki kim? Tanıdıklarınızdan birini seçin. Evet, gelelim verdiğiniz cevapların anlamlarına. Terk edilmiş binalar ve yeraltı odaları, gömülmüş anıları ve eski psikolojik yaraları sembolize eder. Aşağıya doğru inen merdiven sayısı yani birinci soruya verdiğiniz cevap sizin bu yaralardan ne kadar etkilendiğinizi gösteriyor. Eğer aşağıya doğru inen merdiven sayısı az ise bu durumda sizin bu yaralardan daha az etkilendiğiniz anlamı çıkıyor. Ancak aşağıya doğru merdiven sayısı eğer çok fazlaysa bu durumda çok sayıda psikolojik yaranızın olduğu ve bunlardan derinden etkilendiğiniz manasına geliyor kitabın yazarına göre. Gelelim ikinci sorumuzun cevabının anlamına. Karanlıkta duyduğunuz sesler sizin geçmişteki acılarınızı nasıl yaşadığınızı bize anlatıyor. Eğer karanlıkta duyduğunuz ses bir ağlama ise bu geçmişte yaşadığınız acılarda başkaları tarafından avutulduğunuz birilerinin sizin yanınızda olduğu anlamına geliyor. Eğer bir inleme sesi duyduysanız geçmişte yaşadığınız bu acılarda genellikle yalnız olduğunuz, acınızı yalnız başına yaşadığınız anlamına geliyor. Eğer bir konuşma sesi duyduysanız bunu duyan kişiler genellikle acılarını göğüslerinde bir madalya olarak taşır ve bunların yara olduğunu düşünmeyi reddederler. Onlara göre onları öldürmeyen şey onları güçlendirmektedir. Karanlıktaki seslere verdiğiniz tepki sizin geçmişteki acılarla nasıl başa çıktığınızı bize gösteriyor. Eğer Sesin kaynağını bulmaya doğru gittiyseniz, demek ki büyük ihtimalle hayatınızda da inisiyatifi eline almayı seven, sorunlarla yüzleşmekten kaçınmayan, sorunların köküne inip çözüm bulmaya çalışan bir kişisiniz demektir. Eğer sesi duyar duymaz korkup kaçanlardansanız, bu durumda genellikle sorunlarla yüzleşmekten kaçınma eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. Eğer sesi duyduğunuzda korkudan olduğunuz yerde dona kaldıysanız, adeta oraya çakıldıysanız bu durumda kitabın yazarına göre bu sizin geçmişte çözemediğiniz olaylara çakılıp kaldığınız ve bu olaylarla ilgili duygusal yüklerinizin bugünü de yaşamanıza engel olduğu anlamına geliyor. Dördüncü sorumuzda merdivenin başında beliren yeni bir kişi olduğundan bahsetmiştik ve bu kişi kim tanıdıklarınızdan birini seçin demiştik. İşte bu seçtiğiniz isim zor zamanlarda sırtınızı dayayabileceğinizi düşündüğünüz kişidir. Bu kişi sizi rahatlatacak ve içinizdeki buruklukları iyileştirmenize yardımcı olacak kişidir. Test sonuçları ne çıktı? Sizi ne kadar yansıttı ya da ne kadar tutturduk bilmiyorum. Ancak bu tarz testler tabii ki bilimsel olmaktan ziyade daha çok eğlence amacıyla yapılabilecek testlerdir. İnsanoğlu herhangi bir testle yüzde yüz belirlenebilecek kadar basit bir yapı değildir. Oldukça karmaşık bir varlık olduğumuz için sadece testlere güvenerek tabii ki sonuçlara varamayız. Psikoloji, kişisel gelişim ve iyi hissetme ile ilgili videolar dikkatinizi çekiyorsa lütfen kanalımıza abone olun. Bildirim zilini de açın ki her yeni video yüklediğimizde haberiniz olsun. Çarşamba ve cumartesi günleri. Yeni videolarımız yayında oluyor. Başka bir videoda görüşmek üzere kendinize iyi bakın.